I got big rocks jumping out my brand new paddock.
Lan diyebilirim yani. yüz on lira göndermiş sağ olsun servetim. <laughs> Devam ediyorum. Açtım mı? Ha yirmi bir elli tamam güzel.
Uzak durmanız gereken erkekler part üç
Uzan. Ben bunu çok yorum yapmayayım. Aynı binada oturuyormuş. Aynı sitede oturuyormuşuz.
Tam ben diyecektim ona.
Ya geçen bana atmışlar abi. Neyse. Şimdi söylemeyeyim. Daha da çok atılmasın.
aşkım. Sizi otobüsle, dolmuşla, taksiyle, yürüyerek bir yere yollayan erkek. No bitch. Please don't stop.
<laughs>
Böyle
No bitch please don't stop. Yolla beni diyor yani.
erkek no aşkım. Ben demeliyim
Niye ya, şoförü müyüz arkadaşım yani? İstediği yere gitmek istiyorsak gitsin. Beraber gideceksek de götürelim yani.
ki hayatım ben işte saçımı yaptırmaya kuaföre gidiyorum. Ne yapıyorsun diyor ya sana, ne yapıyorsun? O kadar çok ilgileniyor ya ne yaptığınla. Ne yapıyorsun hayatım yazıyor sana, hayatım ben kuaföre gidiyorum diyorsan geleyim hayatım ben seni bırakayım.
Bak öyle değil bu. Şöyle olsa tamam. Hayatım beni ya çok yorgunum da işte beni kuaföre kadar bırakabilir misin? Eğer senin için de müsaitse bu yolculuk. Hani beni bir bırakabilir misin? Veya beni alabilir misin? Falan. Bunlar okey. Ama sen ne yapıyorsun? Ya ben de kuaföre gidiyordum. Dur ben fino köpeği gibi seni alayım oraya götüreyim. Yani bir kere yapılır, iki, iki kere yapılır da bu sürekli böyle yapılacak bu. Bu bir görev değil yani, anlatabiliyor muyum? Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum.
Ya da, da ya da daha samimi şey de olabilir. Beni bir kuaföre tükürsene falan.
Yok öyle olmaz dayı ya. Tükür mükür olmaz. Sen öyle mi diyordun erkek arkadaşına?
Bunu senin daha iyi biliyor olman lazım.
Evet öyle diyordu, doğru. Koydum amına koyayım.
Yaşa.
Doğru, hep bana öyle diyordu çünkü. S A otuz dört İstanbul Easy. otuz dört Ocangar. I A T. Aracınızı bulunduğu yerden kaldırınız. Ercan Bey, kasaya lütfen.
Yaş Yaşa. Geldim Çağrı Bey.
Abi sigara içirdi amına koyayım. <laughs> Onlar da duyuluyor bazen. Onu söyleyeyim bak, onlar duyuluyor hocam. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Ee, K K Yıldırım Özkan yirmi beş kişi abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim Kemal Kılıçdaroğlu Yıldırım Özkan. Çok sağ <laughs> İstifa lütfen. Yo, çok teşekkür ederim Yıldırım Özkan, çok sağ ol. yirmi beş kişi abonelik göndermiş. Ee, K S S Link beş T L göndermiş. Çağrı abi ülkücünün izliyor siyaset yayını gelir mi acaba? Kardeşim ya bir dur amına koyayım ya. Karıştırma abi ya. Karıştırma ama emekli adam ya.
Arabası da gelecek, beni alacak ve kuaföre götürecek. Hayatım çok kötüyüm, hastayım, acil gitmeliyim. Tak beni götürecek. Acil bile olmasa ya. Hayatım kızlarla bir şey içmeye gideceğim falan diyorsun.
Tak beni götürecek.
Anında aşkım kızlarla seni alayım, baldızlarımla seni
E şöyle yap o zaman. Yani sevgili ben kızlarla bir yere gitmem lazım deyip beni evimden alsın. Ben de hani gel getirmişim o kadar. Bari sevdireyim arkadaşlarıma. Bir başını okşattırayım göndereyim o zaman yani, anladın mı?
Aynen öyle. Bro sen kendine fino arıyorsun ya.
Buroyu bana mı dedin?
<laughs> Öyle ortaya dedim ya. Moruk kral.
O zaman ben de taksimetreyi açarım abi <laughs> falan diyormuşum.
alayım, ben sizi bırakırım. Beni başkasının arabasına bindirmeyecek. Ben otobüse binmeyeceğim. Ben binmeyeceğim otobüse.
Tamam binme ya.
Beni o bırakacak. Neden varsın?
Ya koskoca evrim süreci elli milyon yıl amına koyayım. Yani gelindiğine noktaya bakar mısın abi, neden varsın? Bu yüzden varım. Ya arabası yoksa çocuğun hadi. O zaman arabası yoksa o zaman buradan da şu çıkıyor. Arabası olmayan bir insana da olmaz. E o da ne oluyor? Maddiyatta dayalı bir durum. Yani kötü günü de olabilir oğlum bir insanın yani. Şimdi bizim yeri geldi bir sigarayı döndüğümüz zaman var. Yeri geldi karton karton içtik. Misal yani sigaradan örnek veriyorum. Ee, sağlıklı olmasa da. Ama yani baktığın zaman her an, her zaman yanında olmak değil midir abi? Aşk, sevgi bu böyle şeyler değil miydi ya? Ah. Biz yeri geldi bir sigaraya on beş kişi döndük. Onurcan o sizin de biraz pintiliğinizden ya harbiden galiba. on beş kişi de yani ne bileyim bir pakete girseydiniz amına koyayım ya. Kişi başı bir dal, bir buçuk daldan. O ne pislik bir olay oğlum, on beş kişi bir sigara döner mi ya? Dudaktan öpüş, öpüşmek gibi bir şey yani on beş kişinin aynı sigara içmesi. Al kanka tükürük tükürük al içiyor. Al kanka ben de içtim. Al sen, sen de dön. Allah Allah. Boş sigara bir de amına koyayım. Çilesi mi çekilir onun? Saçları ne güzel lan. Ne güzel oğlum. Saç tarama
Uzak
bizden uzak durulması gerektiğini anladım ben.
Merhaba.
Merhaba.
Sevgilinize ayrılmak istiyorum dediğinizde tepkisi ne olur?
Yani üzülür herhalde. Seçenek yok.
Arayabilir miyiz efendim?
Tabii arayalım. Nasılsın hayatım?
İyiyim, sen nasılsın?
Kurgu.
Ben seninle bir şey konuşmak için aradım.
Dinliyorum.
Ee, ben ayrılmak istiyorum senden.
Ayrıl tamam. Zaten bir şey değil mi? Ben de senden ayrılacaktım ama.
Ya deme ya. Bir şey deme ablacığım ya. Bir dakika konuşma, sus ya. Bir şey deme. Bir kere altta kal ya. Deme ya. Bir şey deme. Bir şey değil mi? Zaten ben sana sümük atmazdım en başında. Sana amına koyayım geldik, insan yerine koyduk. Sen normalde benim gibi bir kızın nah bulursun normal şartlarda. Sana bir kere acıdım, tamam mı? Sana acıdım ve bir deneyeyim dedim. Ama gerçekten bana göre olmadığını zaten biliyordum. Abi içi, böyle bir an mı bekliyorsunuz ya bunu yapmak için? Deme ya.
Aldatıyordum ya.
Ara, ara, sarı mikrofon ananı sikim aldatıyor muydun?
Yani uzun zamanlar beri, uzun zamandan beri ama.
Sarı mikrofondayım ama ben.
Of.
Nasıl?
Bildiğin en yakın arkadaşın Ahmet'le.
Dalga mı geçiyorsun şu an?
Yok, gayet de ciddiyim. Sen ayrılmasan ayrılmasan ben ayrılacaktım zaten. En yakın arkadaşımla yatıyordum.
Abicim hep bu kıvırcık saçlar neden aldatılıyor ya? Herkes çok tatlı saçlarım var, çok güzel. Aa ne güzel saçlar falan filan. Neden aldatılıyor?
Şansımı giderim onda denerim.
Yatıyordun.
Sen de kıvırcıksın.
Lan sen aldatıldın mı?
İbo, İbo ağlama.
Ağla kardeşim.
İbo. Mami.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Bir şey söyleyeceğim. Mert yavaşlarsa onu elektrikli bir sistem yapabilir miyiz? Buradan buradan buton var. Bana bir tane tuş versinler. Mert orada yavaşladan buradan zıt yapıyorum.
Resim mi?
Onu çarpsın da hızlansın. Durduğu anda basın.
Bitti o. Bitti, nefes kesildi o.
Bu insan hakları falan bir mahkemesi falan bilen var mı? Avukat avukat var mı? İnsan haklarına aykırı bir durum mu? Yayında kölelik anlamında söylüyorum. Tamam linçleme. Beyaz kölelikten bahsediyorum <laughs> falan diyor.
Yani bir ayrım yok yani.
Dur bakalım.
Herkes olabilir.
<laughs> Bir, bir ayrım yok benim dünyamda.
on dokuz sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarihindeki yayında.
Lan sus sus. Allah Allah. Öyle bir şey olsa harbiden on numara olur.
Güvenlik ile alakalı.
Buradan zıt yapacağım, oradan elektriklenecek. Bak Okan, bak bunları Twitter'a atma bak Twitter'a. İnsanlar yanlış anlayacak. Cık. İstiyor ki ben linç yiyeyim, onu istiyor. Onu istiyor.
Y'all ready? First pack of FIFA twenty-four. Bismillah.
Turkey! Goalkeeper!
Aa, adını bilmiyor, görmedi, logoyu görmedi.
Beşiktaş'a, Beşiktaşlı sana lan.
Logoyu görmedi, o kadar küçük ki logoyu görmedi. Logosuz takım çıktı.
Who the fuck is man? Yeah! Yeah! Who the fuck is yeah?